Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? Ben. Cemal hangi programlara bakıyorsun? Ben korkum, ben. Neye bakıyorsun? Ben, ben. Öcülere bakıyorsun. Korkunç filmlere bakıyorsun. Çok korkuyor musun? Fatma Can sen? Kırık kalpleri. Kırık kalpler. Birkan sen niye bakıyorsun? Tek Türkiye. Tek Türkiye'ye bakıyor. Aycan? Aycan? Adanalı'ya bakıyor. Hı hı. Devran? Öğretmenim, arkası bakmalar. Peki büyü, büyüyünce ne olacaksın Devran? Polis. Polis olacaksın. Gonca? Öğrenim, ölümsüz kahramanlara. Ölümsüz kahramanlara bakıyorsun. Evet, Emir Ali. Sen niye bakıyorsun? Polat'a. Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bakmak bak ileride sorun yaşarsın ha. Örtmen tamam düşünen kahraman olamaz. Öyle diyorsun.